İkinci Dünya Savaşı anıtı. Herkese merhaba, ben Yavuz. Yanımda bugün kuzenim var, Adem. Adem Azerbaycanlı, Sumgayıt'ta yaşıyor.
Hamınıza salam.
Ee, şu an Azerbaycan'ın en kuzeyinde, Rusya sınırına en yakın şehri, Azerbaycan'ın en yakın şehri Kusar şehrindeyiz. Arkamızda Kusar'da bulunan e, e, trafikte bulunan göbek var. E, kuruk diyorlar. E, şimdi buraya e, yakın bir yirmi beş kilometre, neredeyse yirmi yirmi beş kilometre olan Enik kendi var. Orada tarihi kalıntılar var. Oraya gideceğiz. Ta-, e, Tac Mahal var. Azerbaycan'da bir Tac Mahal var. Oraya gideceğiz. Hadi yola koyulalım.
Yaxşı.
Ha?
Çox sənlikdir.
As şeyleme.
Nə? Al heç zaman nə uzaq
Kurtlar Vadisi. <laughs>
De, de dedim amma mahnı kimi mahnı özü.
Bundan al abi bir tane.
Ay sağ ol, götür iki dənə.
Bir tane, ha iki tane bundan.
İki dənə götür.
Acıksa.
Ay sağ ol. Yana bax. Satacaq.
Ha.
Hələ iki dənə, yoxsa hələ bir dənə bəs olar.
Ha al ondan iki tane al.
Hələ iki dənə.
Yo yo bir tane.
Hə.
Bes olmaz. Adem ne aldık şimdi?
Nə aldıq? İki dənə su aldıq. Yəni eləyir qırx qəpik. Hə, iki dənə krak, iki yüz T L.
Bir tane Crocs. İki, iki tane de Rondo aldık.
Metrondur. Hə, hepsi birlikdə yəni iki manat əlli qəpik tutdu, amma on T L falan.
Hepsi birlikte aynen iki manat elli gepi. Dörtle çarparsak on T L diyor.
on T L.
Şurası on T L. Azerbaycan'da e, sıradan bir okuldayız. Okul bu şekilde. Okulun girişinde hoş geldiniz yazıyor. E, size çok eski bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası çok eski bir okul. Sovyet'ten kalma bir okul. Şu an yenilemişler falan. Tamir etmişler. Burada bir anıt var. bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk beş yani İkinci Dünya Savaşı anıtı. Şurada da bir Sovyet askeri var. En üstünde çekiç ve orak var. Eğer gözüküyorsa. Ee, okulda böyle bir İkinci Dünya Savaşı anıtı var. Bu da adam. <laughs> Evet arkadaşlar, burası e, Sovyetler dağıldıktan sonra Türkiye'nin Kusar şehrine, Azerbaycan'da Kusar şehrine yaptırdığı bir cami. Mustafa Kazdal Camii, e, Diyanet tarafından yapılmış bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. Eğer açıksa içine de girip bakalım. Cami kapalı. Neyse. Dışından görmüş oluruz. Dediğim gibi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bitmiş oluyor. Ee, Sovyetler Azerbaycan'dan çıkınca. doksan birde çıkıyor bildiğiniz gibi. Bu şekilde. Kapalıydı. Amcamız bizim için açtı. Hemen içine girip bakalım diye. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bir dənə
Sizin adınız neydi?
Benim adım Zeynal.
Hmm. Buranın görevlisisiniz, başçısınız.
Ha?
Başçısısınız da buranın.
Başçı ben, ben Rabbim yaparım, benim oğlum Elbirir. Ben burada nizaretçiyim.
Hmm. Hmm. Anladım.
Ha, benim adım Zeynal'cığım.
Hmm.
Ben nizaretçiyim.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ha. Əvvəl burada kişilər durur, dururdu bura.
Hmm.
Üstə qadınlar dururdu.
Hı hı.
İndi yoxdur bağlı.
Şimdi korona var diye icazə de verilmiyor. Ha?
Yo, icazə ver.
İcazə verilmiyor. Hmm, bildim.
İcazə vermiş. Bağlı da bura baxıyor.
Hmm. Bəs burası Sovyetler dağılandan sonra tez bura gelip cami tikdiler.
Ha, bu doxsan səkkizdə tikib buranı.
Hı hı.
doxsan səkkizinci ildə.
Hmm.
on ildir mən buradayım, on bir ilə gəldim.
Hı hı.
Bağacılar çıxdı, nə kimsə bar və ceyran.
Hmm.
Şey var.
Bura baxırsınız da yani.
Ha, bu da olur.
Teşekkür edirik. Sağ olun.
Ha?
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun dayı, Allah razı
Bayramınız tezə mübarək olsun.
Sağ, sağ ol canım, Allah can sağ,
olsun.
Teşekkür edirik.
sağlamasın. Bunlar bu gəlsinlər.
Hmm.
Onlar ki, gündə bir kilo semişke verim.
Hmm.
Ver, hara gitsəm oraya gəl. Onlar semişke al, semişke verim. Bu hamından büyük çuvaldır.
Hı hı. Elədir.
Dostlar gibi. Hamının qoşunu gat bunlara bax. Hamısı daha iyi. Eve gitsem eve geldim. Bagaj gitsem, her gitsem buraya geldiler. Tamam.
Elədir. Güvercinlər də baxırsınız.
Ha, bütün cevap bunları senden ne istediler?
Hmm.
Den.
Elədir.
Semişke isteyeceğim. Onlara verirden gelip günde bir saat otuz beş kilo verip yarım kilo alırım.
Hmm.
Buna göre gelirler.
Yaxşı, çox sağ olun.
Niye?
Görüşərik.
Yavuz.
Ee, şu önde gördüğünüz Şah'da, Şahdağ, Kafkas Dağları. Ee, biz oraya gitmeyeceğiz ama onun yakınlarına demeyeyim de onun yolunda bir e, Kafkas köyüne gidiyoruz. Yani şu an gittiğimiz bir e, Azerbaycan'da bir Kafkas köyü aslında. E, Kafkas köyleri nasıl oluyormuş hep birlikte görelim.
Diki yolun yarısını gəlmişik.
Yolun, yolun yarısını gelmedik ya daha. Yorulduk. Biraz dinleniyoruz, su içiyoruz. Adem su içiyor. Şöyle bir evin önünde durduk ama.
Otostop çək.
Otostop, velosipedler var.
Ay vallahi.
Bisikletler var orada. Abi suyumuz bitti. Yol kenarında bir market bulduk. Şimdi ona gireceğiz. Bir su alalım. Ondan sonra devam. Adem su alsın. Adem alırsan sen al, bende var biraz.
Nə var?
Su var da bende. Evet, burası e, Kusar Çayı. Kusar Çayı diye geçiyor.
Çilək, çilək.
Şu an şu an Çilegir'deyiz. Çilegir e, köyü ya da bölgesi artık. Enik kentine gidiyoruz. Kafkaslar'da bir köy. E, eski tarihi kalıntılar var. Surlar var. Onları göreceğiz. E, Çilegir yolundan giderken Şahdağ yolunda yolunda e, yanımızdan Kusar Çayı geçiyor. Şurada Kafkas Dağları gördüğünüz gibi. Şuradaki Kafkas Dağları Şahdağ ve daha arkasındaki Bazardüzü diye geçiyor. Azerbaycan'ın en yüksek dağları <clears throat> dört bin dört yüz altmış altı metre diyor Adem.
dörd min dörd yüz altmış altı metr. Metr.
Bu şekilde yola devam ediyoruz. Bisikletlerimiz de böyle. Önüne bunu bağladık.
Evet.
Adem öldü. <laughs> Danış görüm Adem.
Halım ölürəm.
Ne oldu sana?
İşte o boyda yol xəritədə baxdıq, gördük yaxın göstərirdi. Gedə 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 gedə.
Aha geldiler. Gördüm.
On da sək, on da sək.
Adem. <laughs>
Ay sən nə gəlibsən?
Salam aleyküm.
Bir, iki litr su qurtardı ha burada. Yoldan yoldan keçən bir saxladı, iki litr tam qurtardı.
Götürün, götürün, götürün suları.
Hayda.
Bizi bizi niyə çağırır? Yol yola. Deyir ki,
Adem öldü bayaq.
İçəcək də qoy.
İç.
Neyse, qoyaq velosipedləri arxaya. Götür görək. Oo.
Adem ne danış görüm ne deyirsən?
Yəni, su olmasaydı ölürdüm, su almasaydım. Yəni biraz çox su götürməliydim. Yəni iki litr su mənə bəs olmadı. beş litrə yaxın götürməliydim.
Sen, sen az qalsın bayılırdın.
Hə.
Mən maşını durdurdum. Oradan su istedim.
Hə.
Ee, adam su verdi. Bir neçə maş bir, birkaç arabayı durdurduk. Arabalarda su yoktu. Bir tanesinde su çıkmış. Yani su çıktı işte, aldık. Sonra evden şey çağırdık. Adem'in babasını çağırdı. Adem babasını çağırdı.
Hə, sonra onlar da bizə qəşəng küfür etdilər.
Buraya geldiler. <laughs>
<laughs> Sonra axırda gəldilər. Gəldi, başqa bir də oğlan maşındayıq. Allah razı olsun ondan.
Hmm. Bisikletler de arkadan.
Bir dəqiqə, bir dənə qələt ilə gedərəm velosiped sürməyə. O boyda uşaqlarını da ataram. Qələt eləyərəm, onu da yeyərəm. Qələt eləyib gedərəm, mənim buradan bura bəsdir.